Kıvılcım,
Merhaba Ömer. Konuşmak için geldim. Eğer müsaitsen dışarı gelebilir misin?
evde kimse yok. İçeri gir lütfen, konuşalım.
Emin misin?
Eminim yok. Lütfen. Kıvılcım, senden çok özür dilerim.
Tam olarak ne için özür diliyorsun Ömer? Sabahın köründe basıldığımız için mi yoksa evli bir adam olduğunu gizlediğin için mi?
Gizlemedim ki.
Ne yaptın peki? Ya benim ne zaman öğreneceğimi mi merak ettin?
Kıvılcım, anlatmaya fırsatım olmadı. Zaten ben 3 yıldır boşanmaya çalışıyorum. Biz şu an bitmiş bir ilişkiyi konuşuyoruz seninle.
Ömer, senin için bitmiş olabilir evet ama belli ki karşı taraf için bitmemiş. Yani bitmemiş ki seni takip edip bana saldırma cesaretini kendisinde bulabiliyor.
Tamam da Kıvılcım, sen bir başkasının yaptığı şeyden dolayı beni suçluyorsun, beni sorumlu tutuyorsun.
Ömer, senin karından bahsediyoruz. Kimi sorumlu tutmam gerekiyor bu durumda?
Leman benim karım değil. Yani biz 3 yıldır ayrılmaya çalışıyoruz. Devam eden bir boşanma sürecimiz var, davamız var. Ben sadece onun ihtiyaçlarını karşılıyorum. Yıllardır yüzünü bile gördüğüm yok.
Ömer bak, bir evliliğin bitmiş olması başka bir şey, boşanmış olmak başka bir şey. Eğer bana en başından bunu anlatmış olsaydın zaten seninle birlikte olmam mümkün değildi. Yani bunu benden gizlediğin...
Kıvılcım, gizlemedim diyorum.
Peki tamam Ömer, bunu bana anlatmadığın için, yani ikisi de benim için aynı şeyler. Beni harcamış oldun.
Lütfen böyle düşünme. Sen benim için çok değerlisin. Çok kıymetlisin. Bırak seni harcamayı, ben senin kılına bile zarar gelsin istemem.
Ama şu anda senin karşında evli bir adamla birlikte olmuş bir kadın olarak duruyorum Ömer. Bu o kadar yaralayıcı bir şey ki. Hayatım boyunca arkasında durduğum bütün değerleri alt üst ettim ben. Hem de hiçbir şeyden haberim olmadan.
Kıvılcım, özür dilerim. İnan bana niyetim seni kandırmak değildi. Yani sen benim böyle bir insan olduğumu düşünüyorsun. Seni kandırdığımı mı düşünüyorsun?
Bilemem Ömer. Bilmiyorum. Ben seni daha tanımıyorum ki.
Yapma ne olur. Ne olur Kıvılcım. Ben böyle bir insan değilim. Tamam, keşke baştan söyleseydim sana her şeyi. Yani çocuklarla buluşmaya gittiğimiz gün ne diyebilirdim ki sana? Yani benim evliliğim sadece kağıt üzerinde yapılmış bir evlilik mi diyecektim?
Evet, belki de en başında söylemen gereken şey buydu. Hayatımda ilk defa kendimi bu kadar rezil ve bu kadar küçülmüş hissettim Ömer.
Lütfen her şeyi telafi etmeme izin ver. Yaşadığımız şeyleri unutturayım sana.
Sana çok teşekkür ederim. Burada hiçbir şeyi inkar etmediğin için, en azından burada yüzüme bu gerçekleri söylediğin için.
Ya inkar edeceğim bir şey yok ki. Ben sana yalan söylemiyorum. Ya ben sadece boşanmaya çalışıyorum ve devam eden bir dava sürecimiz var bizim.
Sana davanda kolaylıklar dilerim. Şu andan itibaren seninle birlikte olmam ve görüşmem mümkün değil Ömer. Kusura bakma.
Kıvılcım lütfen. Lütfen biraz sakin ol, düşünmeye çalış. Acele etme. Düşündükten sonra karar ver.
Bence hiç düşünmeyeyim. Çünkü düşündükçe sana değil kendime kızacağım. Hoşça kal.
Koptuysak takvimden, çıktıysak en dipten, gel artık her kimsen, seni bekleyecek mecalim yok. Durdum duraklara döndüm, sustum susanlara sövdüm, dövdüm ben gölgemi dövdüm. Size anlatacak hikayem çok, seni bekleyecek mecalim yok. Ama ben o gözlerindeki yaştım, toprağa düştüm, çiçek açtım. Kopardılar yine kollarına kaçtım. Bırakma ben o tepeleri aştım. Ama ben o gözlerindeki Açtım, toprağa düştüm, çiçek açtım. Kopardılar yine kollarına kaçtım. Bırakma ben o tepeleri aştım.
İnanamıyorum.
Ben de inanamıyorum.
Leman nasıl böyle bir şey yapar?
Leman akli dengesini yitirmiş gibiydi dün. Dün yaşadıklarımızı bir görseydin çok tuhaftı. Gerçekten kendi gibi davranmıyordu. İnanamazsın yani.
Demek Fatma beni bu yüzden aradı.
Kıvılcım da öyle öğrendi.
Ömer gerçekten çok üzgünüm ya. Kimsenin başına gelmeyecek berbat bir şey olmuş.
40 yıl düşünsem aklımın ucundan geçmezdi bu duruma düşeceğim.
Kıvılcım, gerçi sormaya korkuyorum ama
Ne dese haklı abicim, ne dese haklı. Çok ağır konuştu. Bir daha yüzümü görmek istemediğini söyledi bana. Ne diyeyim ki?
istersen ben bir konuşayım. Ha? Durumu, yaşadığın süreci falan anlatayım. İnanmazsa mahkeme belgelerini falan göstereyim, bir şey yapayım.
Boş ver Can, hiç gerek yok.
Nasıl yok? Kaderine razı mı olacaksın?
Can, şu an ne yaparsam yapayım Kıvılcım beni affetmeyecek. Evliliğimi ondan gizlediğimi düşünüyor. Yani ona yalan söylediğimi düşünüyor. Ben o evden çıktıktan sonra benim evliliğim bitmişti zaten. Bunu anlatamadım kimseye.
<sighs> Kadınlar böyle düşünmüyorlar işte.
O yüzden şimdi gidip onunla konuşmanın bir alemi yok ki. Yalnız bırakmak lazım onu. Şu an ne dersem diyeyim onu daha fazla sinirlendirecek.
Peki ya tamamen kaybedersen?
Belki de kaybettim zaten.